Oto yıkamacılara avuz dolusu para ödemeyin. İster arabanı yıka, ister camlarını, ister bahçeni. İşte üstün Alman dizaynı turbo basınç yıkama makinesi. Bugün bir araba yıkamaya 500 lira 600 lira para alıyorlar. Al bu makineyi ömür boyu kullan. 5-6 yıkamada parasını zaten amorti edecek. Yıkama makinemizi ister şebeke suyuna bağlayın, ister kovandan su çekin. At kovanın içine, turbo basınçla tanış. Köpükler durular, zerre kadar leke bırakmaz. Turbo basınç yıkama makinesinin tazyik gücü oto yıkamacılardaki makinelerle birebirdir. Uzun ömürlü Lion bataryayla saatlerce kullanacaksınız. Köpük haznesi sayesinde önce köpükleme yapın, sonra hızlıca durulayın. Uzun hortumu sayesinde çatılarınızdaki olukları, duvar ve mobilyalarınızı, halılarınızı, yüksek pencere ve camlarınızı hızlıca yıkayın.